Kronik miyeloid lösemi yavaş seyirli bir kemik iliği kanseri olduğu için çoğu zaman herhangi bir semptom ve bulgu vermeden karşımıza çıkar. Başka bir nedenle hastaneye gittiğimizde yaptırdığımız kan sayımında WBC denilen lökositlerin yüksek olması şüphelendirir. Genelde 18.000'in üzerinde şüphelenmek gerekir. Başka bir enfeksiyon yoksa, bunu açıklayacak başka bir neden yoksa mutlaka akla gelmeli ve ona göre tetkik edilmelidir. Belirti olarak ne verebilir? Eğer hastalık ilerlediyse çoğu zaman dalak büyüklüğüyle karşımıza gelir. Dalak büyüklüğünü hasta anlayamasa bile erken doygunluk hissi, çabuk doyma, bazen dalağın olduğu o sol bölgede bir ağrı, karın ağrısı kendini gösterir. Bunların dışında terleme, gece terlemesi özellikle, kilo kaybı, nadiren kemik ağrıları ve ateş yine belirtiler olarak karşımıza gelebilir.